Haydi başlıyoruz. Dünyanın en yüksek dağını araştırıp öğrenelim. Kendimizi araştırdığımız dağda hayal edelim. Hayallerimizi arkadaşlarımızla paylaşalım. Dünyanın en yüksek zirvesi olan ve 8848 metre yüksekliğindeki Everest Dağı aynı zamanda Himalaya dağlarının en yüksek zirvesidir. Everest Dağı Çin ve Nepal arasındaki sınırı belirler. Bu dağın zirvesinde olunca Ay'a, yıldızlara ve güneşe daha yakın oluruz. Kuşlardan bile yüksekte oluruz. Dünyanın en üst noktasında bulunmak insana heyecan verir. Yükseklik korkum olmasaydı büyüyünce bu dağa tırmanmayı isterdim. Dünyanın en yüksek kitap dağı. Lucas uçmak için doğduğuna inanıyordu. Tüm zamanını kuşları izleyerek ya da uçakların gökyüzünde bıraktığı izleri merakla takip ederek geçirebilirdi. Her doğum gününde olduğu gibi Lucas yine aynı dileği dileyip pastanın mumlarını üfledikten sonra annesi ona "Lucas, uçmanın başka yolları da var" dedi ve eline bir kitap verdi. Lucas önce anlamadı. Bahçeye çıkıp annesinin verdiği kitabı okumaya başladı hemen. Kitaptaki hikayeyi o kadar beğendi ki bir oturuşta bitirdi. Farkında olmadan başka bir kitap daha aldı. Sonra bir tane daha ve başka bir tane daha. Lucas kitaplar sayesinde keşfettiği, öğrendiği ve düşlediği şeyler karşısında şaşa kalmıştı. Kitapları yalayıp yutuyor, okudukça hızlanıyordu. Kendini durduramıyordu. Çok geçmeden evin salonundaki kitaplıkta ve hatta kız kardeşinin odasındaki kitaplıkta bulduğu her şeyi okuyup bitirdi. Bahçenin kitaplarla dolup taştığını fark etti. Herkes ona kitaplar getirdi. Yakın arkadaşları, mahalle arkadaşları, komşuları. Böylece kitap dağı yükseldikçe yükseldi ve artık Lucas aşağı inemez oldu. Kitap dağı o kadar yükseldi, o kadar ünlü oldu ki televizyon haberlerine bile çıktı. Bunu öğrenen pek çok insan dünyanın en yüksek kitap dağını görmek için dünyanın dört bir yanından yollara düştü. O sırada Lucas tüm bu olanlardan habersiz okumaya devam ediyordu. Okuduğu her hikayeyle bambaşka ülkelere gitti. Tarihle ilgili şaşırtıcı şeyler keşfetti. Yepyeni kahramanlarla tanıştı. Gerçekte var olmayan dünyalar hayal etti ve bir gün aniden annesinin ona ne demek istediğini anladı. Lucas gerçekten uçamasa da hayal gücüyle uçabilirdi. Aslında okumaya başladığı ilk kitaptan beri uçuyordu zaten. Alfabemizdeki 29 harfin belli bir sıraya göre dizilmesine alfabetik sıra denir. Sözlük defterimize yeni öğrendiğimiz sözcükleri alfabetik sıraya göre yazmalıyız. Alfabe. Bir dilin bütün harflerini bir arada gösteren dizi ABC.
Tahmin, yaklaşık olarak kestirme. Tartışma, bir konu üzerinde karşılıklı olarak yapılan konuşma, görüşme. 1. Aşağıdaki sözcüklerden hangilerinin sözlükte diğerlerinden önce geldiğini bularak karşılarındaki kutulara yazınız. Yazma çalışmanız bittiğinde mavi kutularda yukarıdan aşağıya doğru yazılmış şifreyi bulup sözlükten anlamını öğreniniz. Keşfetmek ani. Ani keşfetmekten daha önce yazılır. Çünkü A harfi K harfinden önce gelir. Yığmak, şaşa kalmak. Şaşa kalmak daha önce gelir. Çünkü Ş harfi Y harfinden önce gelir. İlk harflerin oluşturduğu kelime aş. Aşın anlamı ise yemektir. 2. Aşağıda verilen sözcüklerin alfabetik sıralamasını yapınız. Alfabetik sıralamasını yaptığınız sözcüklerin anlamlarını tahmin edip tahminlerinizin doğruluğunu sözlükten kontrol ediniz. Keşfetmek. Tahminim bir yeri bulmak. Sözlük anlamı var olduğu daha önceden bilinmeyen herhangi bir şeyi bulmaktır. Cümlem: bilim adamları yeni bir bitki türü keşfettiler. Yığmak. Tahminim biriktirmek. Sözlük anlamı bir yığın oluşturacak biçimde üst üste koymak. Cümlem: çiftçi ürettiği ürünleri deposunda üst üste yığdı. Kelime ani. Tahminim birdenbire. Sözlük anlamı bir anda, birdenbire oluveren, apansız. Cümlem: kedi ani bir sıçrayışla fareyi tuttu. Okuduğumuzu anlıyoruz. Aşağıdaki soruları okuduğunuz hikayeye göre cevaplayınız. 1. Hikayenin kahramanı kimdir? Hikayenin kahramanı Lucas adında bir çocuk. 2. Hikaye nerede geçiyor? Hikaye Lucas'ın evinde ve bahçesinde geçiyor. 3. Hikayedeki olay ne zaman gerçekleşiyor? Lucas'ın doğum günü ve sonrasında gerçekleşiyor. 4. Hikayenin kahramanı uçabileceğini nasıl keşfediyor? Hayal gücü sayesinde uçabileceğini keşfediyor. 5. Hikayede anlatılan olay nedir? Lucas'a doğum gününde annesinin kitap alması ve kitap okuyarak hayal gücü sayesinde uçabileceğini keşfetmesi anlatılıyor. 6. Hikayenin kahramanı niçin uçmak istiyor? Uçmanın macera ve özgürlük olduğuna inanıyor. 7. Okuduğunuz metnin konusu nedir? Kitaplar sayesinde hayal gücüyle yolculuk yapabilmek. 8. Okuduğunuz metinde verilmek istenen ana düşünce nedir? Kitaplar hayal dünyamızı geliştirir. 9. Okuduğunuz metnin konusuna uygun yeni başlık yazınız. Ne kadar yükseğe çıkmak istiyorsan o kadar fazla oku. Dilimizin kurallarını öğreniyoruz. Bilge, okuduğun hikaye kitabının adını bana söyler misin? Okuduğum öykü kitabının ismini söylerim Ozan. Önce sorduğun soruda aynı anlama gelen hangi sözcükleri farklı söylediğimi bulmalısın.
1. Yazılışları ve okunuşları farklı olmasına rağmen aynı anlama gelen sözcükleri yukarıdaki konuşma balonundan bulup aşağıdaki noktalı yerlere yazınız. Hikaye ile öykü eş anlamlıdır. Adla isim de eş anlamlıdır. 2. Metinde geçen gökyüzü, yürek, ev ve dilek sözcüklerinin eş anlamları bulmaca içine yerleştirilmiştir. Verilen sözcüklerin eş anlamlılarını bulmacada bularak boyayınız. Gökyüzü sema ile eş anlamlıdır. Yürekle kalp eş anlamlıdır. Ev ve hane eş anlamlıdır. Dilek ve murat eş anlamlıdır. Sesli düşünüyoruz. Siz olsaydınız dünyanın en yüksek kitap dağını oluşturmak için neler yapardınız? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Düşüncelerimizi arkadaşlarımıza anlatırken yeni öğrendiğimiz sözcükleri de kullanmaya dikkat edelim. Ben de Lucas gibi bulduğum her kitabı okurdum. Ben zaten düzenli olarak her gün kitap okuyorum. Düşündüklerimizi yazıyoruz. Hikayemizin kahramanı hayaline kitap okuyarak ulaştı. Peki siz hayalini kurduğunuz dünyaya kitap okumak dışında hangi yollarla ulaşabilirsiniz? Hayallerime tüm dünyayı gezerek ulaşmak isterim. Gezmediğim ülke, gitmediğim şehir kalmamalı. Dünyanın her yerini görmek istiyorum. Bu şekilde hayallerime ulaşacağıma inanıyorum.